Tüm dünya iki bin yirmi üç yılında göklerde olacak Milli Muharip Uçak, Kızılelma, Hürjet ve Göksungur'a kilitlendi. Amerikan Forbes dergisi ise işte Türkiye'nin iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapmayı planladığı askeri uçaklar başlıklı analiz yazısıyla milli hava araçlarımızı yakın takibe aldı. Amerikan Forbes dergisi, Türk savunma sanayinin önemli projeleri olan Milli Muharip Uçak, Kızılelma, Hürjet, Göksungur ve Atak'la ilgili dikkat çeken bir analiz yazısı yayımladı. İşte Türkiye'nin iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapmayı planladığı askeri uçaklar başlıklı analiz yazısında beş milli gururumuz hakkında bilgiler yer aldı. Yazıda, Türkiye'nin şu anda geliştirilmekte olan ve ülkenin yüzüncü yılında ilk uçuşunu gerçekleştirmeyi planlanan bazı dikkat çeken askeri uçakları ve insansız hava araçları var ifadeleri kullanıldı. Milli Muharip Uçağın ilk prototipinin montaj hattında şekillendiği belirtilirken, Milli Muharip Uçağı'nın hangardan çıkacağı tarihin iki bin yirmi üç olduğu vurgulandı. Milli Muharip Uçağın Güney Kore'de geliştirilmekte olan K F yirmi bir Boramae Blok bir varyantına benzediği ve oldukça gelişmiş dört buçuk nesil bir uçak olacağı kaydedildi. Analiz yazısında muhtemelen iki bin yirmi üçte ilk kez uçan başka Türk uçakları ve insansız hava araçları göreceğiz. Bayraktar Kızılelma, Kasım iki bin yirmi ikide ilk otomatik taksi ve koşu testini başarıyla tamamladı. İlk uçuşu büyük olasılıkla iki bin yirmi üçün başlarında başlayacak denildi. Kızıl Elma'nın Çin yapımı Chengdu J yirmiye benzeyen bir uydu delta konfigürasyonuna sahip olduğuna dikkat çekilen yazıda, Kızılelma ayrıca dahili bir silah bölmesine sahiptir ve hatta havadan havaya füzeler ateşleyebilir. Bu da ona potansiyel olarak düşman uçaklarına veya helikopterlerine karşı koruma sağlar ifadelerini kullandı. Kızıl Elma'nın Aselsan yapımı aktif dizin taramalı radar A E S A ile donatılacağı ve T C G Anadolu'ya konuşlandırılacağı bilgisi de yazıda yer aldı. Hürjet'in hafif savaş uçağı olarak görev yapabilmekte olduğu vurgulanan haberde TUSAŞ, Hürjet adında bir süpersonik eğitim uçağı geliştiriyor. Barındırdığı özellikler Hürjet'i İtalya'nın Alenia Aermacchi M üç yüz kırk altı Master'ı ve Güney Kore'nin T elli Golden Eagle ile aynı kategoriye koyuyor. Hürjet'in ilk uçuşunu Mart iki bin yirmi üçte yapması bekleniyor, denildi.
Hürjet'in F beş ve Northrop T otuz sekiz Talon eğitim uçağının yerini alacağı bilgisi paylaşıldı. Göksungur'a ait bilgilere de yer veren analiz yazısında İHA'nın istihbarat toplamak ve ateş desteği sağlamak için tasarlandığı belirtildi. İHA'nın ilk uçuşunu iki bin yirmi üçte yapmasının planlandığı vurgulandı. T dokuz yüz yirmi dokuz yani Atak ikinin İtalyan Agusta A yüz yirmi dokuz Mangusta'nın iki katı kalkış ağırlığına sahip olduğundan bahseden yazıda, yaklaşan ağır taarruz helikopterleri, güdümsüz roketler, güdümlü uzun menzilli UMTAS tank savar ve Cirit yetmiş milimetre füzeleri ve havadan havaya füzeler dahil olmak üzere çeşitli Türk yapımı mühimmatları taşıyabiliyor. T dokuz yüz yirmi dokuz Türk Kara Kuvvetleri'nin yanı sıra Türk Deniz Kuvvetleri'nde de hizmet verecek. T C G Anadolu'da da faaliyet gösterecek ifadeleri kullanıldı. Forbes dergisi Türkiye'nin havadaki gücünü daha ayrıntılı şekilde yazdı fakat biz özet geçmek istedik. Çünkü iki bin yirmi üç yılında sadece havada değil, deniz ve karada da büyük gelişmeler göreceğiz. Mesela bu sene T C G Anadolu'yu göreceğiz. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olacak T C G Anadolu da envantere katılmaya hazırlanıyor. Tam yüklü deplasmanda yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton ağırlıkta, iki yüz otuz bir metre boyunda ve otuz iki metre genişliğinde inşa edilen ve kamuoyunda uçak gemisi olarak da nitelendirilen çok maksatlı amfibi gemi T C G Anadolu, Ege, Karadeniz ve Akdeniz harekat alanlarında ve gerektiğinde Hint ve Atlantik okyanuslarında kullanılabilecek. Bir amfibi taburla gerekli muharebe ve destek araçlarını kriz bölgelerine taşıyabilme yeteneğine sahip T C G Anadolu, havuzunda taşıyacağı araçlarıyla çıkarma operasyonlarına katılabilecek. Üzerinde konuşlandırılacak milli insansız hava araçlarıyla denizde adeta bir İHA üssü olarak da görev yapacak T C G Anadolu'ya Hürjet'in de iniş kalkış yapabilmesi amaçlanıyor. Türk savunma sanayi şirketlerinin hayata geçirdikleri dört farklı iş birlikteliğinin sonucu ortaya çıkan insansız deniz araçları da Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girebilmek için rekabet içinde bulunuyor. İnsansız deniz araçlarının yakın zamanda envantere katılmaya başlaması bekleniyor. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında üretilecek altı denizaltından ilkinin bu yıl teslim edilmesi planlanıyor. Denizaltılar altmış sekiz nokta otuz beş metre uzunluğa, altı nokta üç metre mukavim tekne dış çapına, bin sekiz yüz elli ton deplasmana ve kırk personel kapasitesine sahip olarak inşa ediliyor.
Dünyaca Tip iki yüz on dört olarak tanınan ve sahip olduğu yakıt pili teknolojisi sayesinde havadan bağımsız tahrik kabiliyetine sahip denizaltılar, Türk Deniz Kuvvetleri için ilk olma niteliği taşıyor. Sualtı, su üstü ve kara hedeflerine karşı silahlarla donatılmış denizaltılar birçok tipte torpido, füze atabilme ve mayın dökebilme özelliğine sahip bulunuyor. Havadan bağımsız tahrik sistemi sayesinde haftalarca su altında gizlilik içinde harekat yapabilme özelliğiyle Türk Deniz Kuvvetleri'nin mavi sulardaki en önemli unsurlarından biri olacak Reis sınıfı denizaltıların teslimatlarının iki bin yirmi yedi yılına kadar tamamlanması hedefleniyor. Türk Savunma Sanayi bünyesinde geliştirilen yeni insanlı ve insansız kara araçları da ilk kez envantere katılacak. F N S S tarafından geliştirilen ağır sınıf insansız kara aracı Aselsan, Best Group, Elektroland ve Havelsan tarafından geliştirilen orta sınıf insansız kara araçları sahadaki testlerin ardından güvenlik güçlerinin görüş, öneri ve talepleri doğrultusunda revize edildi, ilave kabiliyetlerle donatıldı. Geliştirme süreçlerinin sahada test edilmesinin ardından insansız kara araçları güvenlik güçlerinin kullanımına sunulacak. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın amfibi zırhlı araç ihtiyacını karşılamak için F N S S tarafından geliştirilen ZAHA, envantere yeni katılacak Türk savunma sanayi ürünleri arasında yer alıyor. Zahalar amfibi harekatta hem birliklerin kıyıya güvenli şekilde çıkarılmasını sağlıyor hem de karaya çıktıktan sonra zırhlı personel taşıyıcı olarak görev yapıyor. Bu araçlar harekatın amfibi hücum sahasında havuzlu çıkarma gemilerinden denize iniyor ve yüksek süratle gemi kıyı intikalini yaparak birliklerin koruma altında en kısa zamanda karaya çıkmasını sağlıyor. Zaha, karada diğer zırhlı araçlarla yan yana görev icra edebiliyor. Söz konusu araçların görev tanımları gereği çift doğalı araçlar olarak hem denizde hem de karada üstün performans göstermeleri gerekiyor. Dünyada çok az sayıda ülke bu tür araçları envanterinde bulunduruyor. NATO ve müttefiklerinde ise bu sınıftaki araçları üreten F N S S dışında tek firma bulunuyor. Zaha projesi kapsamında yirmi üç personel taşıyıcı, iki komuta kontrol aracı ve iki kurtarma aracı olmak üzere toplam yirmi yedi araç teslim edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları için özgün olarak geliştirilen Pars dört altı çarpı altı özel operasyonlar aracının da envantere girmesi için gün sayılıyor. altı çarpı altı mayınına karşı korumalı araç M K K A, tedariki projesi kapsamında geliştirilen araç, özel operasyonlara yönelik ateş kabiliyeti, el yapımı patlayıcıya karşı etkin koruması, yüksek mayın ve balistik koruma içeren B K altyapısı, yeni teknoloji ürünü görev donanımlarıyla mevcutların ötesinde bir araç olarak tasarlandı. Milli imkanlarla F N S S tarafından tasarlanıp geliştirilen araç, özgün, modüler bir zırh yapısına sahip bulunuyor.
Süpersonik seslere duyarlı ve silah kuleleriyle entegre akustik uyarı sistemi, aktif karıştırma ve köreltme sistemi, üç yüz altmış derece çift kullanıcılı sis havanları ve kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer sistemi de aktif koruma unsurları olarak araç üstünde yer alıyor.